şunu hiç anlamıyorum ya yani kimse de kusura bakmasın. <laughs> belediye başkanlığı cumhurbaşkanlığına bir atlama taşı olmamalı. Ya da böyle, elbette ki belediye başkanlığı yapan birisi de cumhurbaşkanlığına aday olabilir. Efendime söyleyeyim yapabilir. Nitekim hala hazırda bir örneğini yaşıyoruz. Bu buna bir beis yok ama Sosyal belediyecilik dediğimiz meseleye enerjilerini bütün seçilmişler için söylüyorum. Yani muhalif bütün belediyeler bütün enerjilerini insanı merkeze alan, çevreyi merkeze alan ve kendi işlevini bunların birleştiği bir zemin üzere inşa eden dezavantajlı kesimlere yok sayılanlara ötekileştirilenlere bir e, liman olan bir belediyecilik anlayışı yükseltilmezse herhangi bir e, büyükşehir belediye başkanı ya da il ilçe belediye başkanının cumhurbaşkanlığını boşur bir daha belediye başkanlığını görmesinin garantisi yoktur. Onun için bence e, bütün enerjisini bütün seçilmişler yani muhalif olarak e, hangi partiden olursa olsun tam da iktidarın bugüne kadarki ki belediyecilik anlayışında tahrip ettiği alanları e, görünür kılmak ve oralarda bir insani e, çözümler geliştirmek durumundalar. Öbür türlü Cumhurbaşkanlığı rüyasıyla yatıp kalkılırsa bir dahaki belediye başkanlığı da e, hayal olabilir.